Mihri, bu gece inanılmaz güzel olmuşsun.
Çok teşekkür ederim. Sen de öyle.
Rica ederim. Metehan'la o olaydan sonra hiç konuştunuz mu?
Ay yok, ben o konuyu kapattım. Hiç yaşanmadı varsayıyorum. Sen de bir daha açma olur mu?
Merak etme.
Sağ ol.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ne haber Metehan?
İyidir abi senden.
Sağ ol.
Aa Mihri, sen de mi buradaydın? Çok güzel olmuşsun.
Teşekkürler.
Ben masadayım o zaman, iyi akşamlar tekrar.
İyi akşamlar.
Merhaba, iyi akşamlar.
Merhabalar.
Oğlum Metehan.
Memnun oldum.
Görkem Hanım yok mu?
Bizimki biraz eserikli bir tiptir. Kim bilir nerede.
Anladım.
Çimen, şuradaki adamı tanıyor musun?
Hangisi?
Ömer abinin yanındaki.
Tanımıyorum.
Kızım sürekli sana bakıyor.
Ha, farkında değilim.
Atma istersen.
Ne yapayım? Ee, ben bir lavaboya gidiyorum.
Tamam.
Pardon. Selam.
Selam.
Sen kimsin? Nesin?
Nasıl?
Açıkça soruyorum işte. Kimsin sen?
Ha, ben Kıvılcım Arslan'ın kızıyım.
Öyle mi? Gökhan ben.
Çimen.
Dernekte çalışıyorsun yani. Doğru mu anlıyorum?
Tam olarak öyle değil. Yani derneğin gençlik kollarına yardımcı oluyorum. Aynı zamanda okuyorum ve teyzemin organizasyon şirketine yardım ediyorum.
O zaman seni görmek için hemen birilerini evlendirmem lazım. Tanıştığımıza memnun oldum Çimen.
Ben de Gökhan.
Bak, şimdi aklıma geldi. Aslında biri evleniyordu. Ona yardımcı olabilirsin. Belki ofise uğrarım.
Uyduruyor musun?
Hayır canım. Düşündüm var gerçekten.
O zaman yardımcı olabiliriz.
Ben senin telefonunu alayım. Gelirken haber veririm, hem konum atarsın.
Olur. Kaydettim.
O zaman görüşürüz.
Görüşürüz Gökhan.